Gidelim. Ee, Ahmet Hocam, şimdi e, ilginç bir e, durum oluyor ve seçim dönemlerinde oluyor bu her nedense. Yunanistan'da da aşağı yukarı bunu e, seziyoruz. Bir yandan da medyanın da, yani merkez medyanın da çok yoğun ilgisi oluyor. Yani biz her seçim dönemi yaklaşırken mutlaka arkasında haritalar olan e, Yunan, Suriye ya da o, o günlerde gerginlik neredeyse oranın uzmanları olan kişileri, ama aynı kişileri görüyoruz. Şimdi Yunanistan'da ne oluyor? Bir de böyle anlatıldığı kadar gerçekten e, sıkıntılı, çok büyük endişeli bir durum var mı?
Ee, evet, e, şimdi baktığınız zaman her iki ülkenin de e, önümüzdeki on üç on dört ay gibi bir sürede eğer zamanında yapılacaksa iki ülkede de seçimler var. Ee, Yunanistan'da e, Ağustos başında, e, Türkiye'de de Haziran'da seçimler var. Eğer tam zamanında yapılacaksa. Ve fakat her iki ülkede de farklı sebeplerden dolayı erken seçim ihtimalinin de çok yüksek olduğu söyleniyor, tartışılıyor. O yüzden de her halükarda sanıyorum bir e, seçim hattı haline girmiş durumdayız. E, her iki tarafta da, Ege'nin her iki tarafında da e, benzerlikler çoktur. E, milliyetçilik konusunda e, iki tarafta çok e, hassastır e, veya milliyetçilik duyguları çok yüksektir ve e, siyasetçileri de e, seçim döneminde özellikle hani tırnak içinde söylüyorum milli dava dedikleri konularda daha çok e, işte perdeyi yükseltirler ve daha hamasi, daha milli e, duyguları okşayacak söylemlere e, tevessül ederler. E, ben bunu böyle değerlendiriyorum açıkçası. E, fakat tabii işin daha geniş çerçevesine baktığınız zaman şunu da söyleyelim. Yani Türkiye e, son yıllarda e, yönünü ve yörüngesini aslında e, kaybetmiş durumda. Şöyle söyleyeyim, yani e, biz işte on sene önce veya yirmi sene önce veya kırk sene önce e, geleneksel Türk dış politikası dediğimiz zaman e, bunun bir yörüngesi, bunun bir yönü, bunun e, işte e, üzerine bastığı belli değerler, belli prensipler vardı. Ancak özellikle iki bin on altı darbe girişimi ve arkasından gelen Türkiye'deki e, işte Türkiye'ye özgü e, başkanlık sistemi ile e, Türk dış politikasında çok ciddi bir şekilde e, geleneksel Türk dış politikasından, hani T D P dediğimiz şeyden E D P'ye döndük. Yani Erdoğan dış politikası diyebileceğimiz bir yöne döndük. E, eskiden dış politika inşasında önemli konular e, tartışılacağı zaman veya önemli konularda bir e, karar alınacağı zaman bu kolektif bir şekilde yapılırdı. Neydi bu? İşte Cumhurbaşkanı, Başbakanın, Dışişleri Bakanı'nın, bakanlığın ve güvenlikle ilgili konular olduğunda askeriyenin ortak bir şekilde oturup ortak bir şekilde aldığı kararlar idi. Ve bunlar daha çok kurumların mutfağından geçerek, süzülerek yapılan e, işlemlerdi. Örneğin e, Dışişleri Bakanlığı bürokrasisi e, bayağı bu işlerin mutfağını oluşturuyordu. Ama son beş altı yıldır Türk dış politikasında gördüğümüz Türk dış politikasının e, inşa aşaması e, veya inşa süreci Dışişleri ve diğer o kolektiflikten çıkmış Beştepe'ye, Cumhurbaşkanlığına taşınmış ve e, daha çok e, tek bir kişinin, Cumhurbaşkanı'nın ukdesinde olan bir e, sürece dönüşmüş. E, böyle olduğu zaman da özellikle bu gibi e, seçim dönemlerinde bu iç politikayla da çok daha fazla e, birbirine e, bağlanıyor. Yani bir yerde e, dış politika iç politikaya endeksleniyor. Yani benim gördüğüm e, budur. Özellikle e, son yıllarda bir de şunu söyleyeyim. E, çok ciddi bir şekilde e, Türkiye'nin Batı ittifakından ve de Batı değerlerinden uzaklaştığını görüyoruz. Ve bundan dolayı yani özellikle hem e, NATO e, bir taraftan hem de e, Avrupa Birliği gibi e, kurumlardan giderek daha çok uzaklaştığını görüyoruz. Hani bunu tarihsel olarak e, değerlendiririz. Yani iki bin yedilere, sekizlere götürüp Sarkozy'lerin de e, buna e, çanak tuttuğunu ve Türkiye'yi dışladığı vesaire, bunlar da hep e, birer vaka ama e, giderek Türkiye buralardan uzaklaştık sonra bir e, e, ister istemez bir de boşluk oluşmuştur. Ve bu boşluğu da e, beğenelim veya beğenmeyelim başka aktörler dolduruyor. Bunların başında da Yunanistan geliyor. Yani Batı İttifakı Türkiye gibi coğrafik olarak çok önemli bir pozisyonda oturan bir ülkenin geleneksel Batı İttifakı'ndan bu kadar uzaklaşmasından sonra, örneğin işte e, Rusya'dan S dört yüzlerin alımı gibi konularda veya işte Rusya ile çok ciddi e, işbirliklerine girmesi, gerek işte nükleer santral yapımı, gerekse bir, bir dolu başka konularda, e, mesela bugün Batı'nın yaptırımlarına uymaması vesaire gibi konularda e, ister istemez Batı'da da bir yerde Türkiye'yi yedekleme ihtiyacı doğuruyor ve bunu e, komşu olan Yunanistan çok güzel bir şekilde görmüş ve bu boşluğu da doldurmak için Yunanistan'da bugün çok da veri, çok da elverişli bir hükümet var. Yani Yeni Demokrasi Partisi, milliyetçi sağ cenahtan gelen bir parti. E, bu boşluğu böyle dolduruyor. İşte e, Amerika'ya daha çok veya Batı İttifakı'na, NATO'ya daha çok fırsatlar vererek e, işte e, kendi topraklarında üslerin, askeri üslerin kurulması vesaire gibi konularda daha atak davranıyor. Yani e, Mitsotakis'in son Amerika Birleşik Devletleri e, ziyaretinde ne kadar e, işte e, ilgi gördüğü, e, ne kadar böyle hani neredeyse kırmızı halılarla karşılandığını da bizzat gördük. Hem Beyaz Saray'da hem de e, Amerikan Senato ve e, Kongresi'nin bir arada toplandığı bir e, bir e, topluluğa da kırk bir dakika süren çok e, ilginç bir de konuşma yapmıştır. E, hiç Türkiye ismini geçirmeden e, Türkiye'yi çok e, e, hani gediğine taşı çok güzel yerleştirip e, eleştirmiş ve e, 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 Türkiye karşıtı politikalarını da orada e, e, hayata geçirmiştir. Dediğim gibi Türkiye e, e, lafını etmeden. E, bütün bunlar da Türkiye'de bir alerji yarattı. Ortam da müsait. O yüzden de bugünkü bu şeyleri görüyoruz. Ee, en üst perdeden e, bu e, kamuoyu önündeki tartışmaları görüyoruz. Yani öz, örneğin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işte benim için artık Mitsotakis yoktur e, e, gibi bir e, söylemi e, görebiliyoruz. Dediğim gibi ben bunu daha çok seçim e, dönemi e, bir e, tansiyon yükselmesine bağlıyorum. E, uzun yıllardır buna benzer şeyleri çok yaşadık. E, büyük oranda da e, bir çatışma olmadan e, bu tansiyonlar düşmüştür. Yine e, benzer bir şey olacağını düşünüyorum ama şunu da hep söyleyeyim. E, bu gibi konularda hani tansiyonlar bu kadar yükseldiği zaman da e, küçük de olsa her zaman bir çatışma riski vardır. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Yani e, ona bakarsanız Birinci Dünya Savaşı da e, en küçük bir e, kıvılcımla e, ortam müsaitti ve oraya doğru evrildi.
Evet.
Hani bazen kontrolden çıkabilir. O yüzden de hani e, e, iki tarafın da çok daha e, itidalı bir şekilde buna yanaşmasının çok yararlı olacağını düşünüyorum ama e, maalesef e, e, bu şekilde cereyan edeceğini, edeceğini de düşünmüyorum.
Peki hocam, döneceğim size. E, so- sonu sizle bitireceğiz. Tam da hani bu bir e, hem Yunanistan e, seçimleri yaklaşırken e, Yunanistan kamuoyunu konsolide etme hem de Türkiye'nin Erdoğan üzerinden o alıştığımız oyunuyla Türkiye kamuoyunu konsolide etme ve ikisi arasında bir aslında iki kişilik bir dans olarak görünüyor. Ama Suriye meselesi e, genelde böyle bitmedi Musa Özuğurlu. Yani biz bunu iki bin on beşte deneyimledik. Ee, ve sonrasındaki Afrin'de de deneyimledik. Şöyle söylemek istiyorum. Hem e, insanların e, bir biçimde kaderlerine müdahale, e, e, müdahale ediliyor başka ülkelerdeki, hem de ama yedi Haziran e, bir Kasım iki bin on beş süreci gibi çok tehlikeli bir şey e, taşınıyor. Biz bu kıvılcımı bir kere daha Türkiye'de görürüz endişesi taşıyor musunuz?
Şöyle bir şey var. Şimdi Sayın Sözen'in sözlerindeki Yunanistan kelimesini kaldıralım, onun yerine Suriye'yi koyalım. Yani tamamen aslında Suriye'ye yönelik politikayı da tarif ediyor. Şöyle bir farkla bence. Yunanistan'la savaş, bir şekilde Batı'yla savaş olacağı için Türkiye'nin çok da hani istemediği bir durum. Hatta hiç istemediği bir durum. E, ama e, Suriye tarafında e, daha e, senin de hani belirttiğin gibi sonuç alıcı bir e, şey yapılabilir. Dolayısıyla Suriye e, Türkiye açısından e, aynı saiklerle, aynı gerekçelerle, yani özellikle iç politikadaki işte şey için, hani e, konsolidasyon için e, gerekli ama sonuç alınabilecek, sonuçtan tabii tırnak içinde söylüyorum bunu, hani istenilen sonuç anlamında değil ama kısmi de olsa e, en azından e, somut bir şeylerin yapıldığı mesajının verilebileceği bir yer Suriye. E, dolayısıyla e, gerçekten de hem Türkiye içerisinde hem de e, sınırlarımızın öte e, tarafında e, ki bu meseleye bütünsel olarak bakmak lazım bence. Yani Türk iç siyaseti açısından da bakmak lazım. E, hem içeride hem de e, dışarıda e, durum daha da e, gerginleşebilir. E, daha daha önceden tanıdık olduğumuz bir takım politikalar uygulanabilir. Bu sadece işte askeri harekat anlamında değil ama e, Türkiye içinde de e, belki e, hiçbir zaman Çin e, anmak bile istemeyeceğimiz bir takım e, gelişmeler e, yaşanabilir. E, bu e, bu tam da hele hele bu zamanlarda ki şöyle bir şey de var. Bu sadece Suriye ile ilgili değil ama Ukrayna'da da, Yunanistan'da da, dünyada da işte hani bir e, gıda krizinden, işte enflasyon, yani ekonomik krizden e, ve gelecekle ilgili bütün kötü senaryoların dillendirildiği bir e, ortamda e, çok daha e, kötü ya da o hiçbir şekilde belki hani e, olmasını istemeyeceğimiz bir takım gelişmelere ve sonuçlara yol açabilir.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin durumuna baktığımız zaman da hiç de rahat olmadığını görüyoruz. Yani çok kırılgan bir noktada Türkiye, bu iktidarın iç ve dış politikalarından dolayı e, ve e, daha da kötüsü e, iktidar e, kendisini e, takip etmek ya da en azından bu kırılganlıkta e, güçlü kalabilmek, ayakta kalabilmek ve bu kırılganlığı aşabilmenin formülünü e, daha da sertleşmede e, görüyor. Yani hem içeride hem de dışarıda daha da sertleşmede görüyor ki e, bu e, sonu sonu e, olmayan bir yol. Yani Türkiye açısından baktığımız zaman, ama e, gerçekten bütün bunları e, göze alacaklar mı? E, doğrusu bunun için de e, belki bekleyip görmemiz gerekecek.
Peki e, Ahmet Hocam, e, son sözü size bırakacağım. Biraz da süremizi aştığımız için.